Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Galatasaray Kopenhag maçını hızlı bir şekilde simüle edeceğiz. Bu Galatasaray kadromuz neden Icardi yerine Icardi yazıyor hiç bilmiyorum. Neyse. Maç başlamadan
Jacobs Gold granül kahve, şeker ve kremanın mükemmel uyumuna Mini Signature ekleniyor.
önce
Kampanya.
Galatasaray neden Manchester United'ı berabere kaldı sıra bir sorusu var.
Heyecan verici maça hoş geldiniz. İki takım da galibiyete aç.
Hiç bir stada gittiniz mi?
Bakalım galibiyeti evine kim götürecek?
Herhangi bir stada hem Türkiye'de hem de Avrupa'da gittiniz mi, yorumlara yazın. Evet. Bu bizim kadromuz. Bu da Kopenhag kadrosu. Kopenhag'ın kadrosu görmek gerek yok zaten.
Başlıyoruz.
Icardi ile başla. Yani bas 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 bas. Rashica Rashica Rashica. Mertens. Rashica Mertens'i almadı.
Kısa pas.
Torreira. Torreira. Evet, Torreira olarak söylemişler bunu. Yapamadık. Rashica nereye gidiyorsun be yavrum? Tamam, Kerem Aktürkoğlu, Kerem, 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 Kerem.
Kısa pas.
Konuşamıyorum. Mert. Uy, herkes girdi.
Ne kadar harika bir fırsat.
Yapma, yapma, yapma ya, yapma.
Out atışı.
Dekaj gibi adam ya. Degaj gitti. Degaja gitti. Degaj gitti.
Kısa pas.
Mertens bak, Mertens bak. Haydi Mertens, haydi Mertens, haydi Mertens. İlkini kaçırdın, ikincisini. Oha oğlum. Takım bakmaya gidiyor. Nerede atıyorlar işte?
Kısa pas.
Kapamadık. İnanamıyorum. 4 kişi kapamadık topu. 4 kişi topu kapamadık. Derken Torreira'ya.
Bu oldukça iyi.
Icardi, Icardi, Icardi. Icardi ve gol!
Bu mükemmel bir gol.
Icardi!
Top içeride.
Söylenmedi hiç sana layık düşler senden önce tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Evet. Taraftarda aşkın olayım sesleri geliyor.
Tekrar.
Yeniden başladık. Mertens. Hocam Mertens geldi yalnız gol yaptı. Abdülkerim mi? Abdülkerim yok mu ya? Abdülkerim vidalar içinden geçirdi gene. Neyse.
İlk yarı harikaydı. İki takım da oyunda oldukça agresifti.
Alın size Icardi. İşte Icardi. İşte Icardi. Icardi. Ve gol işte Icardi. Evet, şu an 1-0 öndeyiz.
Haydin gençler oyna o zaman. Yenilmekten de bıkmadınız be.
Top top hiç sevmiyorum bu oyunu. Web'ler daha iyi. İkinci yarıya başlıyoruz.
İkinci yarı başlıyor.
Kısa pas.
Hocam bak. Hocam orada ne olduğunu gördünüz. Videodan geriye sarıp bakın. Çocuk yere yapıştı.
Kısa pas.
Icardi. Of, top havaya uçtu. Ne oluyor orada ya? Rashica. Rashica şut ve gol.
Şut!
Uy!
Gol!
Uy! O nasıl gol? O nasıl gol?
Böyle goller onun için normal bir performans.
Müthiş bir gol. Müthiş bir gol. Müthiş. Müthiş. Ben bu videoyu, bu anı çabucak izlerim.
İşte top geliyor.
Bu anı çabucak izlerim.
Kısa pas.
Çabucak aldık şu topu, aldık şu topu, aldık Abdülkerim Berdibek. Kendi kalemize atacağız. Az kalsın kendi kalemize atıyorduk. Hayır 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 hayır. Son anda Muslera.
Kısa pas.
Nelson, Oliveira, Kerem.
Kısa pas.
<laughs> Atamadık. Daha oradan ben gol atar mıyım diye düşünmüştüm. Ya atabilirdim ama abi Kerem tüm şutları kaçırdığı için olmadı. Kerem'le olmaz. Öbür futbolcularda olabilir hocam. Tamam tamam tamam. Biz düşünmüşüz. No reaction. Kerem Aktürkoğlu.
Kısa pas.
Mertens. Oliveira. Icardi. Icardi.
Kısa pas.
Mertens. Vuracaktım ama biraz ileri gitmeliydim. Evet, maç bitti ve 1-0 kazandık.
Şampiyonlar sadece final maçını kazanmakla kalmadı. Birçok taraftarın da saygısını kazandı.
2-0 yenmişiz arkadaşlar.
Onlar oldukça harikalar.
Ben biraz sayamadım. Icardi atmıştı, Mertens atmıştı galiba ikinci golü. Evet, Mertens atmıştı herhalde. Evet, Mertens atmış, görüyoruz. 59. dakikada atmış. Evet. 2-0 biter diyor oyun arkadaşlar. Sizce skor kaç kaç olur? Yorumlara yazın.
Aydın.